Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altına ilişkin kritik değerlendirmelerde bulundu. Gram altında yükseliş beklentisi için tarih veren Memiş, yorumlarının yatırım tavsiyesi değil kişisel yorumlar olduğunu vurguladı. Memiş, YouTube'da yayınladığı videoda şu değerlendirmeleri yaptı. Altının ons fiyatı Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisiyle geri çekildi. Çabucak 1700 doların üzerine ataklar gerçekleştirdi. 1550 dolar senaryosu var. Muş bir kenara, gerçekleşmiş fiyatlar bir kenara. 2059'a kadar yükselen ons altın vardı, bugün herkes 3000, 3500 dolarlardan bahsediyorlar. Altının ons fiyatı 1700'e kadar geriledi mi? Evet, geriledi. Bu fiyatı alır cebime koyarım. Tereddüdün varsa gerçekleşenin %50'sini cebine koy, diğeri için endişen varsa o zaman yine alır kazanırsın. Ya olmazsa? Agresif yükselişler olursa bu kez açıkta kalmaktan ziyade %50'yi kurtardığın için paçayı kurtarmış olacaksın. Altın fiyatlarının rekor fiyatlarını test etmesi için oldukça fazla hikaye olmasına rağmen altın fiyatları baskılanıyor, patladığı zaman fena patlayacak. Ben yukarı yönlü hareketler bekliyorum. Elinde dolar bulunduran şanslı yatırımcı diyorum. Yeni dolar geçen eline şanslı. Gram altın 997 Türk Lirası seviyesinde gösteriliyor. Gram altın Türk Lirası şu anda 1013, 1017. Gram altın 1000 liranın altına sarkar mı? Her şey olur piyasalarda ama ben bir iddiaya girmiştim, 1000 lira altını alamayacaksınız diye. Nisan'da 906 alamayacaksınız dedim, kimse alamadı. Mayıs ayında 950 dedim, ikinci iddiamdı. Sizi Ekim ayına hazırlıyorum, büyük bir tufan bekliyorum diye videolarım vardı. Neden Eylül, Ekim'i işaret ettiğime dair açıklamalarımı yaptım. 1 Eylül itibarıyla 1000 lira altında gram altın alamayacaksınız dedim. Bugüne kadar gram altın 1000 Türk lirası liranın altına sarkmadı. Kimin için sarktı? Haneciler için. 980 gram altın var diyorlar. Senin gibi haneciler olacak ki millet parayı götürecek. Bugüne kadar Türkiye'de gram altın Türk lirası 1000'in altına sarkmadı. Gram altın Türk lirası fiyatını 990 görüyorsunuz, tuzağa düşmeyin, altın ihtiyacınız olur 1000 lira altından elinizden alırlar dedim. Umarım uyarılarım yine dikkate alınır. Gümüş ons 19.59 dolar seviyesinde. Benim için kritik eşik 24 dolar seviyesi. Bu yukarı yönlü kırıldığında o zaman göreceğiz, balkon konuşmasını o zaman yapacağız.
Biz varlıklarımıza sahip çıkan, fiyatla işi olmayan, miktarımızı artıran insanlarız. Gümüşle ilgili yükselmedi diyenler bekle. Yukarıda 22 dolar seviyesi var, aşağıda 19 dolar. Gram gümüş 11.49 gösteriyorlar. Gram fiyatı 11.90 seviyesinde. Kritik direnç test edildi, 12 lira seviyesi. 14, 15 devamında 20 lira. Yıl sonu öngörümde değişiklik yok. Bugün 1000 lirayı konuşuyoruz. Çok yakında 1200 Türk lirası altı görülecek mi diye tartışacaklar. Bizim altın 100 lira, 200 lira, 500 lira gidiyor. Elindeki miktarı artır, fiyatı bırak diyoruz. Geçen sene gram altın 500 liraydı. Bugün 1000 lirayı konuşuyoruz. Seneye 1500'ü konuşacağız. 200, 500 beğenmedin, 1000. Sen ne beğeneceksin?